Sevgili arkadaşlar merhaba. Doğrunun analitiği ikinci bölümle devam edelim. Evet, kaldığımız yer neresiydi? Bir noktanın doğruya olan uzaklığı. Sevgili gençler, bir nokta yani A x1 y1 noktasının bir doğru olan ax artı by artı c eşittir 0 doğrusuna uzaklığı bulunurken burada x gördüğümüz yere x1, y gördüğümüz yere y1 yazacağız. Nerede? Mutlak içerisinde a çarpı x1 b çarpı y1 artı c'yi mutlak ve bölü diyoruz. Kök içinde x'in önündeki katsayı a, a'nın karesi, y'nin önündeki katsayı b, b'nin karesi. İşte bize neyi vermiş olacak? Bu A noktasının D doğrusuna olan bu uzaklığı vermiş olacak. Yani D'yi vermiş olacak. Şimdi bakalım bir soruya geçelim. Diyor ki bize A noktası 3'e 2 noktasının 6x artı 8y eksi 12 eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığı. Ama tabi burada uzaklık olarak değil, kelimede ne demiş? Doğrusu üzerindeki dik iz düşüm noktası ile arasındaki uzaklık nedir diyor. Dik iz düşümü ne demektir arkadaşlar? Bir noktanın bir doğruya dik iz düşümü, orada indiğim zaman noktadan tam doğru üzerindeki dikmenin bulunduğu yer, yani üzerindeki dik iz düşüm yeri burasıdır arkadaşlar. O yüzden bize ne sormuş oluyor yine? Bir noktanın bir doğrudan uzaklığı. Çünkü dik iz düşüm yeri burası diyorsunuz, A üssü ve bu A ile A üssü arasındaki uzaklığı bulmalıyız hocam diyorsunuz. Nasıl bulacaktık? D eşittir diyoruz. Yine hemen bu noktaları götürüyorum, yerine yazıyorum. Yani x gördüğüm yere 3, y gördüğüm yere 2 yazıyorum. Eksi 12 diyorum. Bölü x'in önündeki katsayımız ne? 6. 6'nın karesi artı 8'in karesi diyorum. Zaten burada artık 6, 8, 10'u görmenizi isteriz. Şurası 3, 6, 18 yapar gençler. 18 artı 2, 8, 16 eksi 12 bölü 6, 8, 10'dan 10'dur. 4, 22 bölü 10. Sadeleştirebilirsiniz. Cevabınız 11 bölü 5 olacaktır diyoruz. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Evet arkadaşlar, paralellik geçen birinci bölümümüzde neydi? İki doğru birbirine paralelse eğimleri eşitti. Eğimler neydi? X'in önündeki katsayı ile y'nin önündeki katsayı bize eğimi belirliyordu. O zaman diyoruz ki x'in önünde burada birinci doğrum ax artı by ise burası da ne olmalı? Ax artı by ki eğimleri aynı olsun diyoruz. Yani burada önemli olan a'nın önündeki katsayı ile b'nin önündeki katsayı direkt aynı halde alacağız. Eğer eşit değilse eşitleyip bu hale getireceğiz. Sadece ne değişecek? Sabitler. Burada C, burada da gördüğünüz gibi D sabitini vermiş. O zaman iki paralel doğru arasındaki uzaklığını bulurken etkileyen artık ne olacak? Şuradaki sabitlerim, yani mutlak içerisinde yine C eksi D bölü artık x'in önündeki katsayılarım ve y'nin önündeki katsayılarım aynı olduğu için kök içinde a kare artı b karedir. Denklemiyle kuralıyla ben paralel iki doğru arasındaki uzaklığı ne yapacağım? Bulacağım.
Şimdi soruya bakıyorum. Doğrusu ile eksi 4x artı 3y artı 3 doğrusu arasındaki uzaklık nedir diyor. Bakıyorum x'in önündeki katsayı oranıyla y'nin katsayı oranlarını kontrol ediyorum. Yani burada x'in önündeki 8 bölü eksi 6, o da 4 bölü eksi 3 yapar. Eksi 4 bölü 3 yine eksi 4 bölü 3, yani oranlar aynı. O zaman bu iki doğru birbirine %100 paraleldir. O zaman iki paralel doğru arasındaki uzaklığı bulmak için ne yapacaktık? Buradaki katsayıların aynı olmasını sağlayacağız. Yani burası 8x ise buranın da 8x olmasını sağlayacağız. O yüzden diyorum ki önce 8x eksi 6y eksi 12 eşittir 0. Bunu genişletebilirsiniz veya bunu sadeleştirebilirsiniz. Ben genişletmeyi tercih edeceğim. Yani burası 8x eksi 6 ise burada 8x artı 6y olması için eksi 2 ile çarpacağım. 8x olur. Eksi 2 ile çarparsam eksi 6y olur. Eksi 2 ile çarparsam eksi 6 eşittir 0. Şu an iki paralel doğrum var mı? Var. Ve bunun arasındaki şu uzaklığı bulacağım. Nasıl buluyorduk? Sabitlerimizi çıkarıyorduk. Yani eksi 12 eksi eksi 6'dan dolayı artı 6. Yine burası kök içinde 8'in karesi artı 6'nın karesi. Pratikte de artık 6, 8, 10 olduğunu hepimiz görüyoruz. Burası yukarısı 6 bölü 10. O da ne olacaktır arkadaşlar? 2'ye bölersem 3 bölü 5. Cevabım C seçeneği olacaktır. Demek ki paralel iki doğru arasındaki uzaklık kesinlikle 3 bölü 5'tir diyorum. Evet, hemen bir nokta vermiş. A noktası birebir noktasının x eksi y artı 4 eşittir 0 doğrusuna en yakın noktası nedir diyor. Hemen bir A noktası alıyorum arkadaşlar, birebir. En yakın noktası nedir arkadaşlar? Bunun dikme ayağında indiği yerdir. Yani burayı soruyor bana A üssünü. Ve bu doğru üzerinde olacak. Yani x artı y, x eksi y artı 4 eşittir 0 doğrusu üzerinde olacak. Bu ne demektir? Mesela bunun x'i x ise y'si ne olur arkadaşlar? X artı 4 olur. Burada y'yi yalnız bırakırsam y eşittir x artı 4. Aradığım nokta bu olmalıdır. Yani x'e x artı 4 olmalıdır. O zaman ben hemen önce bu noktanın bu doğruya uzaklığını hemen yine buluyorum. Nasıl buluyorduk arkadaşlar bu d'yi? Yine mutlak içerisinde 1 eksi 1 artı 4. Sonra kök açıyorum. 1'in karesi artı 1'in karesi. Yani burası ne olacaktır? 4 bölü kök 2 olacaktır. Düzenlersem 4 kök 2 bölü 2 yani 2 kök 2'dir. Şimdi gelelim <laughs> noktanın analitiğinde iki nokta arasındaki uzaklık bulmayı nasıl yapıyorduk? Başlıyorduk. A ile A üssü arasındaki uzaklığı bulurken kök açıyorduk. X eksi 1'in karesi artı x artı 4 eksi 1'in karesi diyorduk. Bu da kaça eşit çıktı bakın? 2 kök 2'ye. Matematiksel işlemi gerçekleştiriyorum. Her tarafın karesini alıyorum. Karesini alırsam burası x eksi 1'in karesi artı x artı 3'ün karesi, o da eşittir. 2 kök 2'nin karesi ne yapar? 8.
Burada bunun karesini açıp burayı da dağıtabilirsiniz. En son burada elinizde x artı 1'in karesi eşittir 0 gelecektir. X buradan nedir arkadaşlar? Eksi 1 olur. Şimdi geliyorum benim aradığım noktaya. Benim aradığım nokta en yakın noktam A üssüydü. X'imi eksi 1 buldum. Getirip yerine yazıyorum. X yerine eksi 1 yazarsam eksi 1 artı 4 daha 3 yapar. Yani A üssü noktam eksi 1'e 3'tür. Aradığım nokta budur arkadaşlar. Diğer soruma geçiyorum. Denklemi x eksi 2y artı 6 eşittir 0 doğrusu üzerindeki orijine en yakın noktanın apsisi nedir diyor. Önce ben bu doğrunun hemen grafiğini bir çizeyim. Daha güzel yorumlayacağımızı düşünüyorum. X'e 0 verirsem y buradan ne gelir arkadaşlarım? X'e 0 ve 2y eşittir 6'dan y kesinlikle ne gelecektir? 3 gelecektir. Buradan y'ye 0 verirsem x'im de ne gelir? Eksi 6 gelir. O zaman aradığım doğru aslında şöyle bir doğrudur. Şimdi bize diyor ki bu doğru üzerindeki orijine en yakın nokta. Orijin burada. Orijine en yakın olabilmesi için yani orijinin buraya dik olarak indiği yerdir. Yani bu noktadır. Biliyorsunuz ki bir noktadan en kısa uzaklık nedir? İndiğimiz dikme ayağıdır. O yüzden buradaki aradığım nokta bu olsun. Yine buna biz A diyelim. Burası orijin. Hocam diyorsun orijinin yani 0'a 0 noktasının bu doğruya olan uzaklığını yine bir bulalım. Buraya yine D diyelim. D eşittir diyorum. Hemen mutlağımı açıyorum. X yerine 0, Y yerine 0 yazarsam 0 eksi 0 artı 6 ve yine kök içerisinde diyorum 1'in karesi artı y'nin önündeki eksi 2'nin karesi ne yapar arkadaşlar? 4 yapar veya da eksi 2'nin karesi diye de yazabilirim. Yani D eşittir buradan 6 bölü kök 5 olacaktır. O da 6 kök 5 bölü 5. Tercih sizin nasıl kullanmak isterseniz 6 kök 5 bölü 5 olarak yazıyorum. Şimdi bizden en yakın noktanın apsisi istediği için yani bu noktanın apsisini istiyor. Yine diyorum ki bu A noktası bu doğru üzerinde mi? Evet. O zaman hemen yine aynı yorumu yapıyorum. Yani mesela burada Y'yi bu sefer K desek, Y'si K olsa X'i yalnız bırakırsam 2K eksi 6 olur. Demek ki bu sefer X'imiz 2K eksi 6 kadar olmak zorundadır diyorum. Hemen düzenlememi yapıyorum. İki nokta arasındaki uzaklık kuralından. Yani AO aradaki mesafeyi yine aynı şekilde buluyorum. Nasıl yapıyorum? 2K eksi 6 eksi 0'ın karesi artı diyorum K eksi 0'ın karesi. O da eşittir. Bu uzaklığı biz ne bulmuştuk? 6 bölü kök 5. Hemen her yerin yine karesini alarak işlemi düzenliyorum. Bu bunu kaldıracak. Burada 2K eksi 6'nın karesi olacak. Burası da K'nın karesi. 6'nın karesi nedir? 36 bölü 5. Sevgili gençler, burayı düzenlememizi yaparsak K'mız buradan birincinin karesi birinci ikinci çarpı 2 katı artı ikincinin karesinden K burada 12 bölü 5 değerini alacaktır. Evet, bizden istediği en yakın noktanın apsisini istiyor. Apsisimiz yani bunu istiyor.
O zaman x eşittir diyorum. 2k eksi 6'da k yerine ne yazacağım? 12 bölü 5. Yani 2 çarpı 12 bölü 5 eksi 6. Bu da ne yapar? 24 bölü 5 eksi 6. 24 eksi 30 bölü 5 diyorum. Düzenlememizi tamamlarsak eksi 6 bölü 5 aradığımız yanıt olacaktır. Evet, hemen diğer sorumuza devam ediyoruz. Şekilde taralı bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi ben bu soruda biraz önce sorunun verilen uzunlukları analiz etmenizi istiyorum. Yani doğrunun denklemi yazılır, işte ortak noktaları bulunur gibi tabii ki ana doğrunun analiziinde çok daha farklı yorumlarla bu soruyu çözebiliriz. Ama önceliğiniz şu olsun. Bu doğru 3'e 3 noktasından geçiyorsa demek ki bu kenar buna eşit. Yani burada bir ikizkenar dik üçgenimiz var. Yani bu açımız kesinlikle kaç derecedir arkadaşlar? 45 derecedir. Burası da 45 derecedir. Şöyle yazıyorum. Sonra aynı şekilde şu küçük dik üçgene bakıyorum. 1'e 1 olduğu için uzunluklarım yine burada 45'e 45'tir. O zaman burası da ne olacaktır? 45 derece olacaktır ters açıdan. Bura 45, bura 45 ise zaten otomatik burası nedir arkadaşlar? 90 derecedir. Yani aslında bu bir küçük üçgenim ikizkenar bir dik üçgen oluştu. Şunu 1 ile 1 birim burası tamam 3 birimse buraya ne kalır arkadaşlar? 2 birim. O zaman 45, 45, 90 üçgenime göre bu kenarlarım kök 2'ye kök 2'dir. Benden taralı bölgenin alanını istemiş. Çok rahat artık taralı bölgenin alanını bulurum. Taralı bölgenin alanı diyorum. O da eşittir diyorum. Dik kenarlarım kök 2 çarpı kök 2 bölü 2'dir. O da 2 bölü 2'den sevgili gençler 1 birim kare olur. Cevabımız burada A seçeneği olmak zorundadır. Evet, şekilde OABC 3 karesinin B köşesi D doğrusu üzerinde olduğuna göre diyor. OABC kaç birim karedir? Hemen diyorum ki bu bir kare. Yani bütün kenarlarım birbirine eşit olmak zorunda. O zaman buradaki uzunluğuma n desem her bir kenar uzunluğuma n demek zorundayım arkadaşlar. Ve buna göre şuradaki parçanın tamamı 4 birim olduğuna göre n birim buradaysa buraya ne kalır? 4 eksi n kalır. Ben burada bir benzerlik yazmak istiyorum. Diyorum ki 4 eksi n'in 4'e oranı n'in bu uzunluk olan 8 oranıdır. Hemen uygulayalım. 4 eksi n'in 4'e oranı o da eşittir hocam diyorsunuz. N'in 8'e oranıdır. Sadeleştirelim burada. 2. İçler dışlar çarpımından 8 eksi 2n buradan ne olacaktır arkadaşlar? N. Yani 3n'imiz 8. N buradan ne geliyor? 8 bölü 3 gelecektir. Bize bu karenin alanını sormuş. O zaman alan OABC nedir diyorsam neydi karenin alanı? N çarpı N, yani N kare 8 bölü 3'ün karesidir. 8 bölü 3'ün karesi 64 bölü 9 birim kare olacaktır arkadaşlar.
Evet, karemizin alanını bulduk. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Dik koordinat sisteminde yine düzleminde A0 eksi 6'ya 7 noktasından başlayıp her seferinde x koordinatını 2 artırıyormuş. Y koordinatını 1 azaltarak A1, A2 gibi nokta nokta AN noktaları işaretleniyormuş arkadaşlar. AN noktası y eşittir 1 bölü 2x doğrusunun üzerinde olduğuna göre diyor. N kaçtır? Sevgili gençler, şimdi benim burada hedefim ne olmalıdır? Aradığım ilk başlangıç noktam A0'ım eksi 6'ya 7. Ben A1'e geçtiğim zaman ne yapıyormuşum? X'i 2 artırıyormuşum. Bunu her seferinde yapıyorum. Y'nin koordinatında ne yapıyorum? 1 azaltıyorum. O zaman genelleştirmem gerekiyor. Yani AN ne olur arkadaşlar? Her birinde 2 artıracaksam 2n. Bunda da bir birim azalacağım için 1 çarpı n'den 7 eksi n olacağım diyorum. Şimdi soru diyor ki bize bu nokta, yani AN noktası y eşittir 1 bölü 2 x doğrusu üzerinde. Bu ne demek? Y gördüğün yere, yani bu nokta bu doğru üzerindeyse bu nokta bu doğruyu sağlar demek. O zaman götürüp yerine yazıyorum. Yani y yerine 7 eksi n yazıyorum. 1 bölü 2 x yerine de eksi 6 artı 2n yazıyorum. Düzenlememi yapıyorum. 2'yi buraya dağıtırsam 14 eksi 2n eksi 6 artı 2n arkadaşlar. 4n buradan ne olacaktır? 20. N ne gelecektir? 5. Bize n'i sormuş. N 5'tir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Gelin parametrik denklem. Parametrik denklem nedir? X ve Y'nin bir parametre, yani T gibi M gibi bir parametreye bağlı olarak yazılmasıdır arkadaşlar. Biz bu parametrik denklemlerden genel doğru denklemini nasıl kayarız? Burada bulunan T harfini yok ederek, T ise T, M ise M, hangi harf varsa yok etme metodunu kullanabilirsiniz veya yerine koyma metoduyla T'yi yok edeceğim. Burada direkt ben diyorum ki burayı direkt ne yapıyorum arkadaşlar? Eksi 3 ile çarpıyorum. Burayı da 4 ile çarpıyorum ve düzenliyorum. Yukarısı eksi 3x eksi 12t eksi 6, aşağısı 4y artı 3, 4 yine 12t eksi 4. Taraf tarafa toplarsam gidecek. Eksi 3x artı 4y o da eşittir eksi 10. Bunları bu tarafa atabilirsiniz veya hepsini diğer tarafa yollayabilirsiniz. 4y burada kalsın. Bu 3x atalım. 3x eksi 10 veya da istediğiniz gibi düzenlemeler yapacağınız için hepsini bir arada toparlayabilirsiniz. Demek ki genel doğru denklemim 4y'yi de atalım hadi. 3x eksi 4y eksi 10 eşittir 0 olmak zorundadır diyoruz.
Evet. Umarım buraya kadar gayet rahat anlamışsınızdır. Hemen bu soruya bakıyorum. Bir koordinat düzleminde verilen D1, D2 ve D3 doğruların eğimleri sırasıyla M1, M2 ve M3'tür. Buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur? Sevgili gençler, eğimde grafik sorularında bu tarz doğrular verildiği zaman eğimi öncelikle şöyle elemeye başlayın. Burada D1 doğrumuz var arkadaşlar. D1 doğrumuz sola yatık. Sola yatıksa eğim açısı geniş açı. Tanjant geniş olduğu zaman eğim nedir arkadaşlar? Eğim kesinlikle sıfırdan küçüktür. O yüzden burada M1 doğrusunun eğimi MD1 kesinlikle eksi işaretlidir. Yani en küçük olan M1 olacaktır. O yüzden diğer şıkları hemen otomatik ne yapıyorum? Eliyorum. Geriye kaldı A ve E seçeneği. Sonra diğerine bakıyorum. D2 doğrum bu. Daha dikey, yani dikey uzunluğu daha fazla. O zaman bunun eğimi aslında daha büyüktür. Yani baktığımız zaman dikeyde 1, 2, 3, 4. 4 birim uzunluğu var. Yatayda 2 birim, 4'e 2, yani eğimi 2'dir. O yüzden MD2'nin eğimini de direkt 2 olarak buluyorum. Aynı şekilde buraya baktığımızda dikeyde 1, 2, yatayda ise 1, 2, 3, 4. 2 bölü 4, yani bunun eğimi ise arkadaşlar 1 bölü 2'dir. Buradan görülüyor ki o zaman bizim D1 doğrumuzun eğimi negatif iken D2'miz daha uzun, eğimi daha büyüktür ve D3'ün eğimi de ne olacaktır arkadaşlar? Ona göre daha küçüktür. Sıralamamızı yapıyoruz o zaman. M1 M3'ten küçük, o da M2'den küçük olacaktır. Cevap E seçeneğidir. E şıkkını işaretliyoruz gençler. Hemen diğer sorumuza geçiyorum. Koordinat yukarıdaki verilene göre OC doğrusunun denklemi aşağıdaki hangisidir? Evet, bu doğru nereden geçiyor bakın? Orijinden. Orijinden geçiyorsa y eşittir mx şeklinde bir doğrudur. O zaman mx ne demekti? M ne demek arkadaşlar? Eğim. Yani ben bu doğrunun eğimini bulursam işini bitiriyorum hemen sorunun. O zaman eğimini bulmak için diyorum ki x ekseninden başlıyorum, doğruma kadar ulaşıyorum. İşte şu açım. Bu açıya göre eğimi beraber bulalım. Burası bir kare ABC'de bir kareymiş. Şu uzunluğu yerleştirsem yatayda 4, dikeyde 6'dır. Burada 4 ise her bir uzunluğum 4 birim olmak zorunda kare olduğu için. Şimdi artık burada tanjantı yazabilirim. Tanjant karşı bölü komşu. Yani eğim nedir arkadaşlar? Karşı uzunluğum 10, komşu uzunluğum da 4. 2'ye bölersem 5 bölü 2. Demek ki eğimim 5 bölü 2. O zaman 5 bölü 2 x'tir aradığım doğru yanıt. Y eşittir 5 bölü 2x cevabı C seçeneğindedir. C seçeneğini ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Gelelim buraya. ABC dikdörtgeninde A noktamı B noktamı vermiş. BC uzunluğumu da vermiş. BC uzunluğumu ne vermiş? 2 kök 5 olarak vermiş. Ben şuradaki uzunluklarımı kontrol edersem neye göre? A ve B'ye göre. Bura 3 birim, bura 6 birimse şu dik üçgende burası ne olur? 3 kök 5 olur. Bura noktalı, burası çizgili. Burası dikdörtgen olduğu için tekrar 90. Noktalı 90 ise burası nedir? Çizgili. O zaman şuraya şöyle tamamlarsak Nokta analitiğinde bunu söylemiştik zaten. Tamamlayıcılık yaparsak hemen ben artık diyorum ki bu üçgenler nedir? Benzerdir. 90'ın karşısı 3 kök 5, 90'ın karşısı 2 kök 5 iken noktanın karşısı 3 oluyorsa buradaki noktanın karşısı şurası arkadaşlar çizgili bu arada, şurası noktalı. Noktanın karşısı da burada ne olacaktır? 2 olacaktır. Burası da o zaman 4 olacaktır. Çünkü 2 katı gelmelidir. Şimdi C noktalı köşesinin koordinatları toplamı C burada. Lütfen iyi bakın kaçıncı bölgede? Orijin burası. 1. 2. 3. 4. bölgede. O zaman x'i artı işaretli olacakken yani buraya yatay uzunluğum 8 birim iken hemen diyorum ki dikeydeki uzunluğum aşağıda yani orijinin alt tarafında eksili olacaktır. Yani eksi 4 birim alacaktır. O zaman C'nin koordinatı 8'e eksi 4'tür. Koordinatlar toplamını sorduğu için 8 ile eksi 4 toplamı ne yapar arkadaşlar? 4 birim olarak elde edilir. 4 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, hemen diğer soruma geliyorum. Yukarıdaki grafik sabit hızda su akıtan, işte yeni nesil sorular daha çok böyle gelecek sizin karşınıza. O yüzden bu sorulara dikkat edelim. Grafik sabit hızda su akıtan bir musluğun içinde bir miktar su bulunuyormuş. Zamana bağlı olarak gösteriyor doldurulmasını. Buna göre başlangıçta havuzda kaç metreküp su vardır? Başlangıçtaki su miktarına V diyelim. Ve bakın burayı bir beraber oluşturalım. Şunun tamamı 38 birimmiş. Umarım sayılar okunamıyorsa biraz şöyle üzerinden geçelim. Şurası 65. Evet, diyoruz ki burada burası V. Hocam diyorsunuz şurayı şöyle tamamlarsak şurası V birim. Her yerde V. Yani burası V, burası V, burası V. Şunun tamamı 38. 38'den V'yi çıkartırsam şuraya 38 eksi V gelir. Burada da 65 tamamı. Bakın 65'ten de V'yi çıkarsam burası 65 eksi V'dir. Zaten şurası 2 birim arkadaşlar. Şuranın tamamı 5 birim gösterdiği için şurası 3 birim olarak yazarız. Şimdi ben burada ne var? Benzerlik var. Yani diyorum ki 2'nin tamamına yani 5'e oranı 38 eksi V'nin neye oranı olacaktır? 65 eksi V'ye oranı olacaktır diyoruz. Buradan da yine içler dışlar çarpımı yaparak düzenlersem arkadaşlar 220 eksi 5V o da eşittir 130 eksi 2V. Yani buradan 3V eşittir ne olacaktır? 90. V buradan ne gelir? 30. Demek ki başlangıçta 30 metreküp su vardır cevabını işaretliyorsunuz. Evet, hemen denklem ile verilen doğruların geçtiği sabit nokta nedir diyor. Dikkat, burada birden fazla doğru olduğunu zaten cümlede anlıyoruz. Burada birden fazla doğru var. O zaman ne demektir? Burada orijinden geçen doğru da bunu sağlar. Başka noktalardan geçen, yani doğru demeti demektir. Birden fazla doğru varsa biz buraya ne diyoruz arkadaşlar? Doğru demeti.
Doğru demeti. Yani doğru demeti D1 artı K çarpı D2 eşittir 0 olarak yazabilirsiniz. Genel bilgidir. Şimdi buna göre diyorum ki istediğim noktayı, yani m yerine istediğiniz değerleri vererek iki denklem bulabilirsiniz. X ve Y'yi yok ederek kesiştikleri noktayı bulursunuz. Yani geçtikleri ortak noktalarını bulursunuz. Ben burada şunu yapmayı yeğleyeceğim. X önündeki katsayıyı önce x'i yok etmek isteyeceğim. O yüzden x'i yok etmek için m artı 1'i 0 eşitlersem m yerine ne yazarım? Eksi 1. Hepsinde eksi 1 yazıyorum. Eksi 1 yazarsam sıfırlar. Eksi 1 yazarsam eksi 4y artı 12 eşittir 0'dan. Y buradan ne gelir arkadaşlar? 3 gelir. Bir de aynı mantığı y için, y'nin önündeki katsayı için yapacağım. Yani y'nin önünü 0 diyeceğim. M yerine 3 yazacağım o zaman. O zaman ne olur 3 yazarsam 4x artı 12 eşittir 0 olur. X buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi 3 gelir. Demek ki bu noktaların ortak geçtiği noktanın sabit P noktası da diyebilirsiniz. K noktası da x'i eksi 3'tür. Y'si artı 3'tür. Cevabımız eksi 3'e artı 3 yani E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Hemen diğer soruma bakıyorum. Y eşittir 3x doğrusu ABCD karesinin D köşesinden geçmektedir. B 16'ya 0. Sevgili arkadaşlar, bu bir orijinden geçen bir doğrudur. Y eşittir 3x demek. Yani ben şurada bir x birim versem o zaman şuraya kadar olan uzunluğuna ne diyeceğim arkadaşlar? 3x. Bu bir kare olduğu için her yer 3x demektir zaten. Bunu bir yazalım. Ve soru diyor ki B noktası şurası 16 birimmiş. 16'ya 0 demek yatay uzunluk 16. Yani 4x'im şu an nedir arkadaşlar? 16'dır. X buradan ne gelir o zaman? 4. Bize neyi soruyor? Karenin çevresini. Çevre burada bakıyorum ki 3x bir kenarı, o zaman 4 çarpı 3x yani 4 çarpı 3 çarpı x yerine de 4 yazarsam 16 çarpı 3 yani 48 birim olacaktır diyorum. Yine cevabımızı 48 olarak işaretliyoruz. Evet, hemen diğer sorumuza. Evet, yeni nesil soruları oldukça hazırlamaya çalıştık bu çalışmamızda. İnşallah çok faydalanırsınız. Bu da yeni nesil sorulardan bir tanesi. Hemen bakıyorum, Yusuf öğretmen aşağıda veren etkinliği sınıfta uygulayıp etkinlik sonunda bir soru soruyormuş. Sorusuna göre Yusuf öğretmenin sorduğu sorunun cevabı nedir? Bakalım şimdi soru için bize nasıl yardımcı oluyor, neler veriyor, verilere bakalım. Diyor ki x eksi 2'ye eksi 6 eşittir 0 doğrusunun grafiğini çizelim. Hadi beraber çizelim arkadaşlar. Bir grafik nasıl çiziliyordu? X'e 0 veriyorum. X'e 0 verirsem 2'ye eksi 6, y ne olacaktır? Eksi 3. Onu buldum. Aynı şekilde y'ye 0 veriyorum. X 6. Onu da buluyorum arkadaşlar. Ve bu noktalardan geçen doğrumu çiziyorum.
Sonra bir köşesi doğru üzerinde, diğer köşeleri sırasıyla x ekseni, orijin ve y ekseni üzerinde olacakmış. Bir orijinde olacak, x ekseni üzerinde olacak ve bu doğru üzerinde olacak. O zaman ben diyorum ki kesin noktalarımı seçebilirim. Burada kesin olacak köşe. Bu kare ve bu bir kare tabii ki bir kare çiziniz demiş. Bu karenin alanı nedir? Hemen kare oluşması için diyorum ki şurada noktamı aldım. Burada da bir nokta alsam, şurada da bir nokta alsam ve burayı böyle birleştirsem arkadaşlar. İşte biraz tabii bizimki dikdörtgene kaydı ama önünüzde bir kare oluştuğunu varsayalım. İşte bizden bu karenin alanını istemiş. Sevgili gençler, şurada ben bir kare oluşturduğuma göre artık diyorsunuz ki hocam kenar uzunlukları her bir yerde n, n, n olacaktır diyorsunuz. Yine burada benzerlik devreye girecektir. Neye göre benzerlik yazalım? İsterseniz bunun buna paralelliğine göre yapabilirsiniz. İsterseniz bunun buna. Ben bunun buna yapmak istiyorum. N'in, bakın n uzunluğunun bu uzunluğum nedir? 6'ya oranı. Şu uzunluğu bulacağım. Tamamı 3 birim. Burası n birimse buraya ne kalır? 3 eksi n. O zaman 3 eksi n'in 3'e oranı olacaktır diyorum. Buradan hemen düzenliyorum. Düzenlememizde ne gelir arkadaşlarım? Şurası 2 olacaktır. Yani n eşittir 6 eksi 2n. 3n buradan ne olur? 6 olur. N buradan ne gelir? 2. Bize bu karenin alanını sormuş. Karenin alanını hemen kontrol edersem karenin alanı eşittir diyorum. N kare olduğu için buradan 2'nin karesi 4 birim karedir. Doğru cevabımızı 4 olarak işaretliyorum. Evet gençler, diğer sorumuza geçelim. Hemen buna bakıyorum. Bir taralı bölge alan sorusu ve ben bu soruyu yine doğrunun analitiğinden ziyade noktanın analitiğinden faydalanmayı tercih ederim. Hem daha işlemlerden daha kolay olur, hem de daha çabuk işlemi sonuçlandırırız. Ne yapıyorduk biz bunda? Hemen tüm şeklin çevresini bir tamamlıyorduk. Beraber tamamlayalım ve tüm alanı bir bulalım beraber. Tüm alan burada nedir arkadaşlar? Uzunlukları beraber yerleştirelim. Şurası 2 birimmiş. Şurası 1 birim. Şuranın tamamı 6 birim zaten. Burası da 6 birim. Buranın 6 birim olması için buraya kaç kalır? 5 kalır. Şurası da yine 2 birim. Şurası da 8 birim. Sevgili arkadaşlar, o zaman uzun kenarım 10. Burası da 6 olduğu için tüm alanım 10 çarpı 6 yani 60 birim karedir. Şimdi bu alanları ne yapacağım? Çıkaracağım. Yani şu beyaz olan kısımları istemiyorum. O zaman hemen dik üçgende 5 kere 2 10. 2'ye böldüm 5. Bu alan 5'tir. Burası 1 birim, burası da 10 birim. 1 kere 10, 10. 2'ye böldüm yine 5 birimdir. 6 kere 8 48. 2'ye böldüm 24 birimdir. Bu alanları topluyorum. 5, 5 daha 10, 24 daha kaç eder arkadaşlar? 34. O zaman 60'tan 34'ü çıkartıyorum. Bana ne kalacak? Taralı alan kalacak. Taralı alan. O zaman 60'tan 34'ü çıkartırsam 26 birim kare elde ederim. Cevabım D seçeneği olacaktır.
Evet, hemen doğru arasındaki dar açı. Sevgili arkadaşlar, iki doğru arasındaki dar açıyı biz genel kuralımız nedir? Hemen bir hatırlayalım. Trigonometri bilginizle bunu çok daha rahat yapabilirsiniz. Tanjant iki doğru arasındaki açı, yani tan alfa bulunurken arkadaşlar m1 eksi m2 bölü 1 artı m1 çarpı m2. M'ler nedir bizim için? Eğimdir. O zaman birinci doğrunun eğimini bulalım. 3. İkinci doğrunun eğimini bulalım. 1 bölü 2. Ve hemen x, çünkü y yalnızken x önündeki katsayı, y yalnız x önündeki katsayı bana eğim veriyordu. Tanjant alfayı hemen oluşturalım. M1'imiz 3 eksi 1 bölü 2 bölü 1 artı 3 çarpı 1 bölü 2. 6 1 çıkartırsam 5 bölü 2 yukarısı yapar. Burası 3 bölü 2, 2 daha yine 5 bölü 2 yapar arkadaşlar. Bölersek sonuç ne olacaktır? 1. Demek ki oranımız burada 1'dir. O, tanjant ne zaman 1 oluyordu tan alfa? Tabii ki açımız 45 derece. Bize dar açıyı sormuş. Dar açı 45. Eğer geniş açıyı sorsaydı 180'e tamamlayan açımız ne olacaktır? 135 derece olacaktır. Evet, burada doğru analitik konusu bitti. Bütün konuyu size gayet iyi bir şekilde özetlediğimi düşünüyorum. İnşallah çok verim almışsınızdır. Yine inşallah diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hepiniz bunun üzerine güzel bir çalışma yapıp lütfen güzel sorular çözünüz ve bu konuyu pekiştiriniz. Muhtemelen bu yıl gelecektir yine. Gelmesi ihtimali yüksek. Çünkü biliyorsunuz bazı konular çok elendiği için buradan soru size soracaklar diye düşünüyorum. Gayet kolay, basit, hepinizin çok yapabileceğine inandığım bir konu. O yüzden lütfen göz ardı etmeyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.